Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran. Halkın sorunlarını bugün Adana ili Kozan ilçesi Ilıca Mahallesi Muhtarı Hasan Özenli ile kamuoyuna duyuracağız. Muhtar arkadaşımız da iki bin on iki yılında gelip röportaj yapmıştık. Burası e, Kozan'ın Bucak bölgesi. Bucak dediğimizde de akla ilk önce portakal geliyor değil mi efendim?
Evet.
Bucak portakalı Türkiye'ye, Türkiye'de isim yapmış. E, muhtar arkadaşımıza bunun e, isim yapmasındaki temel nedeni soruyoruz.
Portakal mı?
Evet efendim.
Şimdi temel yapmasının burasının bir şey olduğu için yani dar artı biraz da e, başka taraflara bakarak bura kırsal toprak oluşun meyvesi daha biraz tatlı oluyor.
Evet. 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 Su, mu, mu, Mümtaz abi de dedi ki suyu dedi buranın dedi güzel dedi.
De.
Suyundan dedi. Suyundan dedi.
Doğru.
Portakalı gerçekten çok güzel, çok lezzetli sayın izleyiciler. Türkiye'deki bütün vatandaşlarımızın e, buraya geldiğinde Kozan Bucak bölgesini ziyaret etmesini istiyoruz. Burada beş tane mahalle var. Doğru mu efendim?
Evet.
Muhtarlarımızın hepsi birbirinden değerli. Vatandaşlarımızın tamamı da misafirperver, cana yakın. İşte o zaman gazetemiz e, bizim yeni kurulmuştu. iki bin on iki yılında yeni kurulmuştu. Muhtar arkadaşlarımızın desteği sayesinde bu zamanlara, bugünlere, bugünlere geldik.
Ortak gel otur gel.
Kendisine de bize desteğinden dolayı öncelikle teşekkür ediyorum Hasan abimize.
Orada, orada mı görünüyor? Biz teşekkür ediyoruz sizlere kardeşim.
Evet, muhtarlarımız o zaman aylık ödenekleri iki yüz seksen lira civarındaydı. Doğru mu efendim?
Evet, doğrudur.
Biz e, o zaman da her muhtarın röportajına ekledik. Dedik muhtarların aylık ödenekleri çok yetersiz. E, S S K primleri yatırılmıyor. Muhtarlarımız hep cebinden harcıyor. Bu değil mi efendim?
Evet.
İlk olarak e, Ocak iki bin on dört yılından geçerli olmak üzere yüzde yüz artırıldı. sekiz yüz yetmiş bir lira oldu. Şu anda dokuz yüz elli liraydı. E, Cuma günü, Cuma günü ayın e, on beşiydi galiba. on beşinde torba yasasına girdi. Şubat ayı maaşlarında bin üç yüz Türk lirasına yükseltildi. Burada da bizim Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesinde birçok e, katkısı oldu. Muhtarlarımızın sesini duyurduk. Değil mi efendim?
Evet.
Evet. Evet muhtarım. Yeterli mi?
Şimdi ben maaş konusuna itiraz etmiyorum.
Evet.
Doğrudur. Yeter. Ama şu anki bizim rezilliğimiz, ben iki bin dört yılında oldum muhtar.
Evet.
Bugün on beş yıllık muhtarım. Artı bugüne kadar doğru biz sigortamızı da yatıramıyorduk. Ya bizim devletten beklediğimiz ne olur? Bizi de altı yüz elli sayıya dahiliz.
altı yüz elli yedi, evet.
altı yüz elli yediye dahil. Ha bizim hiç olmazsa bir sigortamız. Sigortamızı yatırsın. İsterse aylık beş yüz versin.
Evet.
O önemli değil.
Evet.
Biz sigortalı olalım, bilelim. Bunun yanında bizim bir de sıkıntımız bu silah ruhsatı konusu.
Evet.
Bir, e, bir ay bir polislik yapmış bir arkadaşımız ömür boyu taşıması var.
Evet. Evet.
Ama sen buradan düştüğün an
Artı milletvekillerimizin de.
Evet.
iki yıl milletvekilliği yapıyor veyahut da bir yıl yapıyor. Ee, üç tane silah alma hakkı var. Artı ömür boyu taşıma ruhsatı var değil mi efendim?
Evet.
Evet. Biz mutlaka muhtarlarımızın e, muhtarlık görevi sona erdiğinde tabanca ruhsatları devam ediyor ancak vergi alınıyor. beş yıllığına üç bin beş yüz lira civarında bir vergi alınıyor.
Evet.
Bunu biz kaldırılmasını istiyoruz. Çünkü muhtar arkadaşlarımızın e, yönetici olup da mesaisi olmayan bir yönetici varsa o da muhtar.
Evet.
yirmi dört saat görevli. Cumartesi yok, pazarı yok.
Evet, doğru.
Evet. Artı muhtar arkadaşlarımız ister istemez düşman sahibi de oluyor. Neden? Köyde bir vatandaşın evine icracı geldiğinde direkt muhtarın yanına geliyor, muhtarla birlikte gidiyorlar.
Evet.
Efendim, bir aranan şahıs olduğunda jandarma veya polis geldiğinde muhtarın yanına geliyor. Ya o şahsın evine birlikte gidiyorlar.
Evet.
İster istemez e, düşman sahibi oluyor muhtar arkadaşlarımız. Ve biz Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi olarak iki dönem on yıl muhtarlık yapan arkadaşlara bu hakkın verilmesini istiyoruz.
Evet.
Doğru mu efendim?
Evet.
Bir dönem olursa kötü amaçlı kullanılabilir. İnsanlar o tabanca ruhsatı için muhtar adayı olabilir.
Evet.
Ama muhtarımızın, ben daha önce de e, röportaj yaptığımızda arkadaşımız dedi ben bunun parasında değilim. Benim amacım hizmet. Köyüme benim o zaman köylü dedi bir eser bırakabilmek, değil mi efendim?
Evet. Doğrudur.
Evet, amacını öyle söylemişti. İşte muhtarların sosyal güvenlik primlerini biz mutlaka devlet yatırmalı diyoruz sayın izleyiciler. Muhtar arkadaşımız da az önce bu konuya değindi. Muhtarlarımız halk oyuyla seçiliyor. Artı hiçbir siyasi partinin bayrağı altında değil, sadece Türk bayrağının altında halktan oy istiyor.
Evet. Doğrudur.
Seçilmiş yönetici bu, o nedenle mutlaka muhtarlarımızın S S K primleri yatırmalı diyoruz. Belediye başkanı ki yatırılıyor, milletvekili ki yatırıyor. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da halk oyuyla seçildi değil mi efendim? En üst tepe, üstteki yöneticimiz, en birinci basamakta da kim görev yapıyor?
Evet.
Muhtarlar görev yapıyor. Bu hakkında muhtarlara tanınmasını istiyoruz. Evet muhtarım, kısaca hangi hizmetleri yaptık onlardan da bahsedelim.
Benim kısacak yaptığım, ben kendi köyümde abi. Yollarımda sıkıntım yok Allah'a çok şükür. Gölet yaptırdım. İçme sularını yaptırdım.
Evet.
Ha bu bütün yapmış olan, bize hizmet yapan arkadaşlarımızın hepsinden Allah razı olsun. Ben siyasi hiçbir tanesine demiyorum.
Evet. Hizmet yapanların tamamına teşekkür ediyor arkadaşımız.
Evet.
Başka ekleyeceğimiz bir konu yok.
Başka da bir şey yok.
Evet, biz de Hasan abi bizim gazetemiz kurulduğu günden bu zamana kadar desteklediği için,
Gene de bu meyvelerimizi de gene de açık gittik yapar işte gider. O portakalımızı niye de.
evet, Bucak Portakalı dedik işte röportajımızın başında da Türkiye'de isim yapmış bir portakal, mutlaka gönül rahatlığı ile tüketebilirsiniz.
Evet.
Doğal ortamda yetişiyor, hiçbir ilaç falan kullanılmıyor.
Evet. Hayır.
Doğru mu? E, güzel e, resmini de çekip sizin e, e, vatandaşlarımızın e, beğenisine sunacağız. E, muhtar arkadaşımız Hasan Özen, Özenli arkadaşımıza da e, Türkiye'de Muhtarlar Sesi Gazetesi röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz. Başarıların devamını diliyorum.
Teşekkür ediyorum abi.